Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere en hızlı hesap kasma yöntemlerini paylaşacağım. Lütfen kulak ardı etmeyiniz, dikkate alınız. Dikkate aldığınız takdirde hesaplarınızı çok daha hızlı bir şekilde geliştireceğinize emin olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza bir adet like atıp bir de kanalımıza abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Zaten birçoğunu biliyorsunuz arkadaşlar ama bilmeyen dostlarımız ya da kafa karışıklığı olan, emin olamayan dostlarımız varsa diye bu videoyu çekmek istedim. Çünkü çok fazla istek geldi. Şimdi ben madde madde ayırdım. Toplamda 10 tane maddem var. Bunlar benim için en önemli kurallar arkadaşlar. Bunları tek tek sizlerle paylaşacağım. Şimdi birinci olarak bu oyunda 6 tane inşaatçı var. Ana köyde kullanabileceğiniz. 5 tanesini zaten yeşil taşla alabiliyorsunuz. Bir tanesi de inşaatçı üstünden gelen bir inşaatçıdır. Bu inşaatçı üstündeki 6. inşaatçınızı kesinlikle almanız gerekiyor. Köyünüzün çok daha hızlı bir gelişim sağlamasına yardımcı olacaktır. Burada bir Bob kontrolü var. Bob kontrolüne girdiğinizde 1, 2 ve 3, 3 tane görev var. Bu 3 tane görevi tamamladığınız takdirde 6. inşaatçıyı alıyorsunuz. Ana köyünüze doğru yola çıkartıyorsunuz. Ana köyünüzde 6 tane inşaatçı olduğunda sizler çok daha rahat edeceksiniz. Birinci kuralımız 6 tane inşaatçının alınmasıdır. İkinci kuralımıza gelecek olursak aktif olmaktır. Eğer ki Efsane Ligi'ndeyseniz 8 tane saldırı hakkınızı kullanmanız gerekiyor. Efsane Ligi'nde dışında bir ligdeyseniz kesinlikle en az günlük 10 tane savaş yapmanız lazım. Yani bu oyun böyle 2 gün 3 gün ara vereyim, 2 gün 3 gün köye bakmayayım muhabbetiyle oynanabilecek bir oyun değil arkadaşlar. Her gün aktif olmanız lazım. Belli klandaysanız her klanın kuralları var. 1-2 gün 3 gün oyuna girmediğinizde, klan savaşı vesaire yapmadığınızda atılabilirsiniz. Oyuna asılmanız gerekiyor arkadaşlar. Ganimet kasmanız, köyünüzü geliştirmeniz gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde köyleriniz çok daha hızlı bir şekilde gelişecektir. Üçüncü maddemize gelecek olursak kesinlikle aktif olarak oyun oynayan bir klanda bulunmanız lazım. Bakın etrafta klan bulamıyorsanız bizim destek olmuş olduğumuz klanlarımız var mesela. Bunlara katılım sağlayabilirsiniz. Daha düşük belediyelerdeyseniz canlı yayınlarda vesaire klan tanıtımı yaptığımızda aktif olan klanlara katılım sağlayabilirsiniz. Klan savaşı çok önemli. Cevher kasma ve ganimet kasma konusunda. Ve bunun yanı sıra köyde herhangi bir gelişim yapacaksanız bunu ganimet odaklı almayın abi. Mesela gidip bir iksir ürünü, altın ürünü almayın. Genellikle kitap vesaire alın, günden kar edecek şekilde. Dördüncü maddemize gelecek olursak inşaatçıları güzel konumlandır. Ben bu maksimum hesaba ulaşma konusunda öyle kolay günler geçirmedim arkadaşlar. Yeri geldi alarm kurdum. Gece kalktım, inşaatçımı doldurdum. Tabii siz o kadar ekstrem şeyler yapmanıza gerek yok. Ama inşaatçının boşa çıkacağı saati ayarlayıp ona göre hemen hızlıca inşaatınızı doldurabilirsiniz. İnşaatçıların bir dakika bile boş kalmaması sizler için ve köy gelişimi için çok önemli. Artık Supercell bir senede bir köy binası getiriyor. Böyle olunca altın bilet bile almadan hesaba yetişmek imkansız arkadaşlar. Maksimum köye ulaşmak imkansız. Bunun için erken basmanız gereken noktaları da biraz sonra paylaşacağım.
Bunlardan bahsettik. Şimdi Klan Savaş Ligi'nden kazanmış olduğunuz bu madalyalarınızı ve haftalık fırsatlardan gelen buradaki şeyleri arkadaşlar güzel şekilde değerlendirmeniz lazım. Mesela genellikle laboratuvarda gerideyseniz araştırma iksiri alın arkadaşlar. Ya da hayvanlar konusunda gerideyseniz dost hayvan iksiri alın. Yani genellikle süreyi düşürecek şeyler alın. Mesela gidip buradan ürün almayın abi. Daha demin de bahsettim. Ürün alırsanız gerek yok ya. Ya zaten ganimeti saldırı yaparak kazanıyorsunuz. Sizin önceliğiniz inşaatçıların hızlı bir şekilde boşa çıkmasıdır. Buradaki madalya bölümüne girdiğinizde de burada mesela alacağınız en mantıklı şeyler çekiçler veya inşaatçı iksiri veya araştırma iksiri. Yani genellikle bunları harcayın. Anlatabildim mi? Evet, bunun dışında gelecek olursak başkent baskınlarınızı tam olarak yapın arkadaşlar. Başkent baskınlarından gelen çünkü baskın madalyaları var. Buradan cevher de alabilirsiniz. Eğer ekipmanınız çok gerideyse cevher alın. Ama köy konusunda gerideyseniz burada alt tarafa geldiğinizde araştırma iksiri mesela çok önemli abi. Laboratuvarı bir gün düşürüyor bir tanesi. Bunu almak en mantıklısı. Gidip buradan dekorasyon, mekorasyon, kaynak iksiri, kahraman iksiri, hani kahraman iksiri yine klan savaşı için, lig için önemli noktalar olabilir. Kahraman iksirini almayın demiyorum ama saat kulesi iksiriymiş, inşaatçı yıldızı kavanozuymuş, güç iksiriymiş, bunlara çok ihtiyacınız yok. Yani genellikle buradan alacağınız en önemli şey araştırma iksiri, hadi bir nebze kahraman iksiri, bunun yanı sıra da cevherler olsun. Bu şekilde bilgimizi verelim. Bunun yanı sıra klan oyunları yapıldığında, klan oyunlarında genellikle tam puanı tamamlayın. Çünkü tam puanı tamamladığınız takdirde ekstradan bir tane daha ödül seçebiliyorsunuz. Mesela 4000'i maksimumsa siz gidip 3000'de bırakırsanız sadece tüm tablolardaki ödülleri alabilirsiniz. Ama 4000 puan maksimumken 4000'i tamamlarsanız hem bütün sütunları alıyorsunuz, üstüne bir tane de ekstra ödül alıyorsunuz. Orada da mesela bir kitap alsanız size 14 günlük, 10 günlük bir yardımı olsa mükemmel bir gelişim arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sonraki sözümüz nedir? Paranız varsa, maddi durumunuz varsa özellikle her sezon altın bilet almaya çalışın. Çünkü almış olduğunuz altın bilet gerçekten hesabınızı çok fazla öne atıyor. Hani gidip burada dükkandan, yani yan taraftaki bölümden alım yapmanızı çok tavsiye etmem. Paranız varsa alın, ona da bir şey demem. Buradaki paketlerden isterseniz tabii ki alabilirsiniz arkadaşlar. Özel tekliflerden. Ama yani benim param sadece altın bilete yetiyor diyorsan altın biletini al. Ha yetmiyorsa da almayacaksın. Yapacak bir şey yok. Bu sefer ne yapacaksın? Canlı yayınlarda mesela turnuva yapıyoruz, altın bilet ödüllü. Bunlara katılım sağlamaya çalışın ya da çekilişler yapıyoruz. Bunlara katılım sağlayıp buradan altın bilet ayarlamaya çalışın arkadaşlar. Bunun yanı sıra gelecek olursak çok önemli bir şey, köyünüzün maksimum olmasını beklemeyin. Mesela köy binası 15'ten 16'ya geçeceksiniz.
Abi her şey bitsin diye beklemeyin. Laboratuvar, savunma, kahramanlar, hayvanlar her şey max olsun da 16'ya geçeyim, duvarlar bitsin. Beklemeyin abi. Böyle yaparsanız oyuna yetişemezsiniz. Ben genellikle şunu tavsiye ediyorum. Hesabınızda bir bölge maxlandıysa hesabınızı basın. Mesela hesabınızda savunmalar orta halli, laboratuvar orta halli, kahramanlar orta halli, hayvanlar orta halli ama duvarlar bitmiş abi. Ben o köyü basar geçerim. Ya da duvarlar orta halli atıyorum kahramanlar maxlanmış. Basar geçerim abi. Vakit kaybetmeyin. Yani bir bölge, anlatabildim değil mi? Mesela hesabınızın laboratuvarı mı max? Bas geç abi. Bir üst belediyeye bas geç. Ben bu kafadayım. Bu kafada ilerlerseniz oyuna yetişme şansınız çok daha fazla olur. Ama ben en sonuna kadar, tek duvarına kadar bütün köyü maxlayacağım, edeceğim kafasına girerseniz bu oyuna ulaşmanız çok para yatırmadan çok zor. Bunu da bahsedelim. Bunun dışında yeşil taşınız varsa buradaki arkadaşlar özellikle inşaatçı çırağından yükseltmeler yapın. Tamam, öyle ağam şam sizleri ileri atmıyor ama zaman olarak her dakikanın önemi var. O yüzden bir saat bile kar ettirse sizlere avantaj. Bunu değerlendirebilirsiniz. Laboratuvar asistanı, bunu değerlendirebilirsiniz. Bu da laboratuvardaki yükseltmelerinizi öne atacaktır. Simyacıyı çok yükseltmezsen eyvallah, sıkıntı yok ama yani buradaki simyacı da işine yarıyor. Önceliğin buradaki inşaatçı çırağıyla lab asistanı olsun, simyacı en son etapta olsun arkadaşlar. Bunları da paylaştığımıza göre yeni gelen bütün ekipmanları alın. Bu da çok önemli bir detay. Ara sıra etkinlik getiriyorlar. Mesela bu ay ne vardı? Yılan bilekliği geliyordu arkadaşlar. Bunu kaçırmayacaksın abi. Alacaksın. Kenarda bulunsun. İlerleyen zamanda gidip yılan bilekliği ben almamıştım, dekorasyon almıştım muhabbetine girmeyin. Bak buradaki ekipmanı almayıp gidip buradan kitap da almayın abi. Yani ben tavsiye etmiyorum. Ekipmanı alın. Bu Supercell. Ne zaman buff getireceği, ne zaman nerf getireceği ekipmanı belli olmaz. Bu cacık bir ekipman deyip almazsın. 3 ay sonra Supercell lap diye nerf'ü bir koyar. Ekipman bir uçar abi. Bu sefer ayvah almadım etmedim. Lig madalyası biriktireyim oradan mı alsam? Yeşil taşımı harcayıp oradan mı alsam? Ne zaman gelir dükkana diye ağlarsın abicim. O yüzden bütün ekipmanları alın. En kötüsü bile olsa. Bak benim demircime gir. Kuklasına kadar var. Kukla en cacık, şu an oyunun en kötü ekipmanı ama 11. seviyede duruyor. Bir nerf gelir abi. Hatta nerf gelmese de bütün ekipmanlarımı fullledikten sonra şu an yılan bilekliğine odaklandım. Bununla kukla kaldı ama yani ikisini de yine maxlayacağım abicim. Bunu da söyleyelim. Ekipmanları alın. Günlük saldırılarınızı yapıp cevherlerinizi kasın. Klan savaşındaki ganimet önemli. Ganimet kasılıyor abi. Bu oyunda ganimet her türlü kasılıyor. Zamanın varsa kasıyorsun. Ama bir inşaatı tamamlamak uzun süre. O yüzden kitaba yönlenin. İnşaatçı iksirine yönlenin.
Çekiçlere yönlenin. Bunlar önemli detaylar. Bu söylediklerimi yaparsanız çok daha hızlı bir şekilde gelişim sağlarsınız. Ve en önemli dikkat edeceğiniz konu da arkadaşlar, bu oyunda şu an 10 tane madde saydım. En önemlisi kesinlikle köyümün her şeyi maksimum olana kadar ben bir üst belediyeye geçmem kafasından uzaklaşmanız. Yani hayvanların maksimum oldu. Bas abi üst belediyeye geç ya. Ya bu kadar dert etmeyin. Köyün maksimum değil bilmem ne cart curt düşünmeyin abi. Artık köy binası 16 ile 17 fulleniyor. 15 ile 16 fulleniyor. 14 ile 15 fulleniyor. Zaten artık kahramanların iksirini kullanınca kahraman bulunduğun belediyenin maksimumuna ulaşıyor. Yani saldırı önemli. Savunma anlamında herkes birbirini üçlüyor arkadaşlar. O yüzden bir klan savaşına girdiğimde klana zararım olur diye düşünme. Çünkü klan savaşında senin saldırın başarılıysa, sen karşındakini fulluyorsan adam zaten seni köy binası 15'te olsan 16'da olsan fullleyebilecek. Onu düşünün. Artık oyunda eskisi gibi savunma mantığı değil de saldırı mantığı çok daha ön planda. Bunları da unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.